Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ekonomik saldırı yapılırken, Türkiye Cumhuriyeti Devleti ekonomik olarak diz çöktürülmeye çalışılırken bazıları çıkmış diyorlar ki siz doların 7 lira olmasını engelleyemediniz. Yönetimi bırakıp gidin diyorlar bu ülkeyi yönetenlere. Bunlar çocukken babası iflas etti diye anasına bize yeni baba bul diyen pezevenklerdir kardeşlerim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ekonomik saldırı yapılırken, Türkiye Cumhuriyeti Devleti ekonomik olarak diz çöktürülmeye çalışılırken bazıları çıkmış diyorlar ki siz doların 7 lira olmasını engelleyemediniz. Yönetimi bırakıp gidin diyorlar bu ülkeyi yönetenlere. Bunlar çocukken babası iflas etti diye anasına bize yeni baba bul diyen pezevenklerdir kardeşler.